Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Bu akşam güzel bir video ile karşınızdayım. Yine taktik tahtasının önündeyim ve Union Saint-Gilloise Fenerbahçe maç önünün analizini sizlerle beraber yapmaya çalışacağız. Maçla alakalı gerçekten çok ciddi bilgi var ve biz de haliyle izledik, yani birkaç tane maçını izledim. Özellikle Frankfurt maçını çok fazla olacak şekilde ele almaya çalıştım. Frankfurt'un iki maçını izledim. Bir de Lask Linz maçını izledim. Bu maçlarla alakalı rakip takımda gördüğümüz, görmediğimiz ne var ne yok artık şöyle bir tartışalım isterseniz. Çünkü maça çok bir şey kalmadı. Yani şu an ortalama 25-26 saat kadar bir zaman kaldı. Yarın akşam maçın sonunda da yine burada olacağız. Maçı değerlendireceğiz. Ama önce bir genel anlamda konuşmak istedim. Videoya geçmeden önce videomuzu Burcu Uzun Güzellik Merkezi'ne şöyle gösterebilirsem eğer, Burcu Uzun Güzellik Merkezi'nin katkılarıyla hazırladık. Kendilerine çok teşekkür ederim. Çok güzel işler yapıyorlar ve 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel şu an güzel bir kampanya var. Açıklama kısmına Instagram adresini bırakacağım. Oraya mutlaka bir uğrayın derim. Eğer düşünüyorsanız bir güzellik merkezine gitmeyi ve işlem yaptırmayı düşünüyorsanız, yani artık her neyse çok hakim değilim o konuya ama gerçekten müthiş işler yapıyorlar ve kampanyalar olarak da çok avantajlı fiyatlar orada sizi bekliyor diyebilirim. Şimdi nereden başlayalım, nereden başlayalım? Genel anlamda Union Saint-Gilloise takımı al, parlat, sat üzerine kurulmuş bir takım. Şimdi böyle takımlarda düşük maliyetli ve potansiyeli çok yüksek olan oyuncular vardır. Bu oyuncuları bir sezonda oynatıp satarlar. Kim mesela? Leverkusen'e giden Boniface'i hatırlayacaksınız. Oraya şöyle fotoğrafını koyarım mutlaka. Onun haricinde şu an ellerindeki olan oyuncularda mesela Puntas, Amoura ikilisini fazlasıyla görüyoruz ve Nilsson tamamlayıcı santrafor olarak uzun, boyu da gayet uzun. Hava toplarında etkili olduğunu görüyoruz. Hızlı çıkan bir takım ama bana daha çok şeyi anımsattı. Yani Rennes'i hatırlattı. Geçen seneki Rennes'i hatırlayın. Savunmada özellikle çıkarken kaybettikleri toplarda sıkıntı yaşamıştık. Emre Mor'un golü böyle gelmişti. Duran toplarda eşleşme sıkıntısı yaşanmıştı. Valencia mesela hatırlayın, serbest vuruşta sağ taraftan köşeden gelen serbest vuruşta kafayı çok rahat vurmuştu. Bu takımda aynı problemleri birer birer görüyorum.
Şimdi çok yanlış anlamamak gerekiyor bazı şeyleri. Yani liglerinde şampiyon olmak üzereler ve en yakın rakipleri Anderlecht'e ciddi bir fark attılar. Ama Belçika Ligi artık eski Belçika Ligi gibi değil. Yani Anderlecht, işte Antwerp, Gentler, Genkler, işte Churchill Bruges'lar falan artık onlar çok fazla etkili olamadıklarını görüyoruz. Yani benim çocukluk zamanımda Anderlecht deyince şöyle bir korkardım. İşte zamanında Serhat Akın da orada oynamış. Yakın dönemde Antwerp'le oynadığımız bir maç var. İşte Vitor Pereira'nın ikinci döneminde olması lazım. Avrupa Ligi'ndeydi. Antwerp'le oynamıştık. Gent, Genk bu iki takım genelde işte üst sıraları oynayan, hep oralarda olan işte 3'leri, 4'leri, 5'leri, 6'ları oynayan takımlar arasındadır. Ama bu takım gerçekten son 3 sezondur Belçika Ligi'ne yapmadığını bırakmamış. Şimdi bunlar nasıl olmuş? Bir metot. Bu arkadaşlar, şöyle kırmızıyla göstereyim. Bu arkadaşlar, şöyle yanlış gösterdim. Şöyle 3, 4, 3 oynuyorlar. Bu biraz kafa karıştırıcı olabilir. Ne anlamda? Şimdi burada bir eşleşme problemi yaşanabilir mi diye düşünüyorum ben. Burada Fred'in ne kadar oynayacağını bilmiyorum ama Fred'in en azından bir 45 dakika oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü en problemli yerleri savunma hattı. Birbirleri arasında top çevirirken sıkıntı yaşıyorlar. Bu arada en etkili oyuncuları McAllister, sakatlığı var, yarın yok. Birbirleri arasında top çevirirken sıkıntı yaşıyorlar. Uzun toplarda arkadan koşu atarak gelen, özellikle Szymański'nin şu Tadic'in bel hizasında attığı toplar var ya, hatırlayacaksınız. Rize maçındaydı galiba. Szymański'nin öyle ön direğe koşu atıp alçak gelen topa ayakla dokunduğu bir golü vardı. Burada eşleşme problemleri yaşadıklarını söyleyebilirim. Arkadan gelen koşu atarak ama. Yani Szymański'nin burada şuralara yapacağı koşular, half space'lere delici koşular çok önemli diye düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, burada kenardan topların çok doğru gelmesi önemli. Cengiz mi oynayacak, Kent mi oynayacak noktasında ben bu yüzden Kent'e daha çok yakınım. Ama önce bir şu tarafa bakmak istiyorum. Tadic'in bu arada arkasında muhtemelen Ferdi olacak. Yani Ferdi'yi şöyle yazabilirim. Ferdi Tadic eşleşmesinden nasıl kombinasyonlar çıkacağı çok önemli. Szymański'nin sol tarafa biraz daha yakın oynaması çok önemli. Burada Cengiz'in eğer oynarsa tabii, yani ben Kent'i bekliyorum açıkçası. Çünkü bu adamlar çok koşuyor abi.
Yani biraz daha işte Cengiz'in geri koşularda zayıf olduğunu söyleyebilirim. Yani Kent'e bu maçta süre vermeyeceksen ne zaman vereceksin zaten? Szymański'nin özellikle Dzeko'yu araması, içeride altı pasta Dzeko'yu araması çok çok önemli. Burada stoper ikililerinden bahsettik. Bir de geri dönüşlerde çok zorlandığını görüyoruz. Yani evet, Union Saint-Gilloise iyi çıkan ama kötü dönen bir takım. Ve burada bize hızlı oyuncular lazım. Tak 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 adam geçecek. Nerede basacağımız çok önemli. Ve orta sahasında oyunculardan bir tanesi de hangisi olması lazım? Şöyle bir tekrardan kontrol etmek istiyorum. Oyunculardan bir tanesinde pas hatalarının çok fazla yapıldığını gördüm. Lapusin olması lazım. Tekrar şöyle bir kontrol ediyorum hemen. Bir oyuncu daha vardı çünkü aralarında. Onun çok ciddi sıkıntı yaşadığını söyleyebilirim. Yani ataktayken de top kaybedebiliyorlar ama bunu bizim nasıl kullandığımız çok önemli diye düşünüyorum. Şöyle bir tekrar kontrol etmek istiyorum. Rasmussen. Evet. Adını not almamışım. Tekrardan telefondan baktım. Rasmussen'in pas organizasyonlarında çok yavaş karar verdiğini söyleyebilirim. Normal şartlarda zaten Puertas, Amoura ikilisi çok ciddi önem taşıyor. Şimdi geriden gelen oyuncularda da mesela Frankfurt maçında çok dikkatimi çekti. Union Saint-Gilloise takımının rakip ceza sahasında ürettiği bütün pozisyonların içinde McAllister var. 24 yaşında bir arkadaş. Ve oyuna katkısını ben çok beğeniyorum. Biraz daha işte Djikuvari bir oyuncu. Çağlar çok fazla gelip gitmez çünkü. Ama akan oyunda bile ceza sahası içerisine ekstradan bir stoper sokmayı başaran bir kulüp. Demek ki koşu olaylarında çok bir sıkıntı yaşamıyorlar ama dönüşleri kötü. Yani burada topu rakibe verip kendin işte topu kapıp hızlı bir şekilde işte rakip yarı alanı boşaltmayı denersen eğer sıkıntı yaşayabilirsin. Çünkü burada ceza sahası içerisinde gelecek olan herhangi bir ortada Nilsson'un ciddi bir sıkıntı yaşatabileceğini söyleyebilirim. Çağlar Nilsson eşleşmesi olacak muhtemelen. Ve burada Çağlar'ın hareketliliği, onu daraltması bana göre çok önemli. Becao götürülmedi. Djiku Çağlar ikilisine daha yakın olduğunu düşünüyorum ben hocanın. Ama genel anlamda Puertas üzerine, yani kapalı alan, dar alanlarda tiki taka gerektiren oyunlarda çok etkili olduğunu söyleyebilirim. Ve Amoura'nın işte topla da gitmesi, yani komple bir santrafor olduğunu söyleyebiliriz. Hem topla beraber gitme, hem omuz arkasından, omzunun üstünden takım arkadaşına bakmada, hem göğüs göğüse oynamakta, yüz yüze oynamakta takım arkadaşıyla sıkıntı yaşamayan bir takım. Gelelim bizim takımımıza. Bu arada orta sahada Lapusin'in 3-4-3 oynadıklarından sebep, yani şurada oynuyor Lapusin. Şu oyuncunun Lapusin olduğunu söyleyebilirim. Çok sık çıktığını ve Ferdivari bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Yani Ferdi ile tabii ki de eşdeğer değil ama çok fazla hücuma katkı verdiğini söyleyebilirim. Kalabalık bir şekilde geliyorlar. Burada önemli olan sıkı savunacağız. Orta sahamızı kalabalık tutmamız gerekiyor. Ve biz nasıl bir oyun oynayacağız? Şu an burada beraber sizlerle kadroyu yazmak istiyorum ben. En azından düşündüğüm kadarıyla. Çünkü bu videoyu çekmeden hemen 2 dakika önce izledim. İsmail Kartal'ın basın toplantısını en iyi kadromuzu çıkartacağız, en uygun kadromuzu çıkartacağız dedi. Ve rakibin alışılagelmişin dışında bir rakip olmasından da sebep rakibe göre bir şeyler denemesini de bekliyorum ben. Ne olabilir bunlar? Mesela Kent'i alabilir. Şöyle bir kafadan yazmak istiyorum çünkü bu adam gerçekten koşar. Yani Cengiz'den daha iyi koşucu olduğunu söyleyebilirim. Burada özellikle Mert Hakan'ın da şuralara doğru kıvrılması, yani Fenerbahçe'nin orta sıkıntısı yaşayacağını düşünmüyorum ben. Özellikle Szymański'nin de bu tarafa doğru gelmesiyle, ama Szymański'yi banko yazabilirim mesela. Dzeko'yu değerlendirecek yüksek ihtimalle. Sol kanadımız yine Tadic olacak. İsmail. Biraz daha kararsızım ben. Çünkü ben acaba Ferdi'yi oynatır, Fred'i oynatır mı? En azından bir 45 dakika veya 60 dakika değerlendirebilir mi diye ama rakip baskı yaparken biraz sertleşebiliyor belli bölümlerinde oyunun. Ama ben yine de şöyle bir Fred'i yazacağım. Mert Hakan olma ihtimali de var. Onu söyleyeyim. Burada Osayi olacak. Ferdi diğer bekte. Djiku yine ters ayakta kalacak. Buradan yana sıkıntı yaşar mıyız? Orasında çok emin değilim. Kalede Livakovic bekliyorum. Böyle bir kadro olacak. Yüksek bir ihtimalle Fenerbahçe'de. Böyle net olarak gözüküyor herhalde. Şu an dediğim gibi yani burada sadece işte Cengiz yerine ben Kent'i bekliyorum. Ben sadece orta opsiyonu olarak işte Cengiz'i değerlendirmek ne kadar mantıklı çok bilmiyorum. Çünkü geriye koşularda sıkıntı yaşayabilir. Osayi'yi burada yalnız bırakabilir. Osayi'de çünkü hızlı hücumlara çok ihtiyacımız olacak. Yani Osayi'nin özellikle son çizgiye kadar inip veya ters kanattan şu hizadan koşu atıp ceza sahası içerisinde topla buluşması önemli. Çizgiye kadar inmesi önemli. Bu yüzden Osayi'nin boşluğunu doldurabilecek, kapatabilecek bir oyuncuya ihtiyacımız var. Muhtemelen zaten genelde böyledir. Yani işte bekiniz çıktıysa eğer, girmişse rakip ceza sahası içerisine kanadınız biraz yaklaşır. Ki kanadınız yaklaştığında bir alan boşalsın. Yani bir koridoru açması gerekiyor burada Kent'in. Şöyle bir şuraya yazarsam Kent'i.
Burada şu taralı alanı Osayi çok etkili kullanacaktır. Ama dediğim gibi burada Kent'in olası bir kaptırılan toplarda geriye doğru koşusu çok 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 önemli. Onun haricinde çift santrafor denenebilir. Savunmada Djiku yerine Bonucci denenebilir. Ama Bonucci'nin de denilirse eğer oyun biraz daha uzun topa döner gibi geliyor bana. Burada uzun top eğer denenirse benim şahsi fikrim biraz daha işte Szymański'yi köşe tarafa biraz daha yakın tutup Batshuayi, Dzeko çift santrafor denilebilir mi? Onu da düşünmeden edemiyorum. Yani şöyle bir belirgin bir şekilde silip çift santrafor nasıl olur? Şöyle beraber bakalım istiyorum. Hatta Dzeko'yu da alayım ben şöyle. Ne dedik? Szymański. Muhtemelen de Fred biraz daha öne çıkan pozisyonda olur. Burada aslında çok kötü gözükmüyor yani gözüme. Yani 4-2-4 ya da 4-1-4-1 şeklinde bir şey olabilir. Yani işte Dzeko'yu biraz daha özellikle zaten Fenerbahçe'yi Hatay maçında şöyle bir şey de gördük. Yani Szymański'nin ceza sahası içerisine girdiğini, Dzeko'nun altı pas önünde kaldığını, yani cezayı önünde kaldığını, şu bölgelerde kaldığını gördük ve Fenerbahçe'nin bu şekilde pozisyon yaratmaya çalıştığını gördük. Şimdi Dzeko eskisi gibi geriye gelip topu alamadığı için, eskisi kadar çok alamadığı için böyle bir şey deniyorlar. Szymański ceza sahası içerisine giriyor. Dzeko burada kalıyor ve Fenerbahçe'de pas opsiyonu, yani burada seri bir şekilde top çevirmenin çözümünü arıyor aslında İsmail Kartal. Böyle bir şey ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Yani şimdi rakibi analiz ettik evet ama burada bana göre şu formasyonda, yani oyuncu değişiklikleriyle de söylüyorum bunu. Bu da çok mantıksız gibi gelmiyor bana. İşte Szymański'yi yedeğe çekebilirsiniz. Biraz daha koşucu bir ekip yaratmaya çalışabilirsiniz. Burada yine Kent'i değerlendirebilirsiniz. Hepsi bana uyar bana göre. Yani benim için şu an şu bile çok mantıklıdır. Ama ben dediğim gibi kesinlikle Kent'in forma şansı bulmasını bekliyorum. Bu maç kritik bir maç ve koşmanız gerekecek. Çünkü öyle veya böyle rakip sizden daha fazla koşuyor. Bunu da göz önünde bulundurması gerekiyor Fenerbahçe'nin genel anlamda oyun içerisinde de bu tarz bir oyuna dönebilir ama ben genel anlamda çift forvete de dönebileceğini düşünüyorum. Skora da bakarak. Yani Kent'in mutlaka süre almasını bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Maçtan sonra yarın akşam yine buradayız. Hepinizi bekliyorum. Hadi iyi akşamlar.